Değerli e, Heşkermo ailesi, hepinize saygılar sunuyorum. Bizi kabul ettiniz buraya. Çünkü soy isimden gidersek bir sürü soy isminiz var. Onu biliyoruz. Allah razı olsun sizden. Çok değerli hemşerilerim, Mardinliler. Ee, az önce söylediğim gibi biz bugün seçim çalışması yapmadık. Dün de yapmadık. Yarın da yapmayacağız. Ee, daha önce programlan, programlanmış bir toplantı olduğu için sizlerin e, mağduriyeti olmasın diye bir, bir daha bir toplanmayalım diye. Gerçi kardeşiz, hemşeriyiz, onda sıkıntı yok ama bu alanda bir araya geldik. Tekrar başımız sağ olsun. doksan beş vatandaşımızı kaybettik. Ee, bomba, bombalı saldırı sonucunda Ankara'da. Ee, terörün gölgesinde birilerinin yaptığı bu vahşi saldırıların gölgesinde siyasetimizi biz yine mecburen devam ettireceğiz. Çünkü bizim bir hedefimiz var. Bizim hedefimiz AK Parti iktidarını tekrar bu ülkede hakim kılmak. Hedefimiz tekrar AK Parti iktidarını Mardin'de hakim kılmak. on üç yıllık süreçte AK Parti iktidarının ortaya koyduğu vizyonu ve yatırımları ve AK Parti'nin Mardin'e kazandırdığı güzellikleri tekrar canlandırmak için biz bu siyasete devam edeceğiz. Biz AK Parti'yi birilerinin, AK Parti ailesi olarak Mardin'i birilerinin oyuncağı haline getirmekten Allah'ın izniyle kurtaracağız. Bunun yolu da bir Kasım seçimleridir. bir Kasım sürecinde siz değerli Heşkermo ailesinin bu davaya olan bağlılığını zaten biliyoruz. Yıllarca birçoğunuz bu partide görev aldılar. Mehmet abi karşımda, Mehmet Mungan, e, diğer abilerimiz bu partide çalıştılar. Gençlikte çalıştılar. Değişik kademelerde bu ailenin fertleri e, hizmette bulundu. AK Parti'ye yapılan hizmetin Mardin'e hizmet olduğu bilinciyle bu hizmeti yaptılar. Ee, AK Parti'de yaptığı icraatlarla genel anlamda bizleri mahcup etmedi diye düşünüyoruz. Bu nedenle bir Kasım sürecine girerken siz değerli Mardinlilerden tek ricamız var. Bu süreçte sandık, sandığa gittiğinizde iradenizin o sandığa net olarak yansımasını sağlayın. Sandığa gittiğinizde oyunuzun, sesinizin, iradenizin AK Parti lehinde ve bu dava lehinde yansımasını sağlayın. Oy atmakla da işimiz bitmiyor. Kendi oyumuzu biz bu davaya vereceğiz Allah'ın izniyle. Ancak bunun yanında bizim geçen seçimlere oranla bir Kasım seçimlerinin bir kırılma noktası, ülkenin gidişatına yön verecek bir seçim olduğunu düşünerek seçim çalışmalarında da yer almanızı özellikle istirham ediyorum. Bu çalışmayı siz kendi işinizde yapabilirsiniz. Akrabalarınızdan başlayarak, komşularınızdan başlayarak, mahallelerinizden başlayarak bu davanın ne kadar bizim için gerekli olduğunu dile getirerek Seçim çalışmalarına siz de birer teşkilatçı gibi, birer vekil adayı gibi hizmette bulunabilirsiniz. Umut ediyorum ki siz zaten aynı bilinçtesiniz. Bunları e, sizlere öğüt olarak e, vermiyorum, özür dilerim. Sadece birbirimize hatırlatıyoruz. Çünkü biz bir Kasım seçimleri sonrasında bir yedi Haziran sonrasının tablosuyla karşılaşırsak Mardin'in içinde bulunduğu buhranı görüyorsunuz. Ekonomik alandaki çöküşümüzü görüyorsunuz. Güvenlik alanında bazı ilçelerimizdeki sıkıntıları biliyorsunuz. Eğer biz Artuklu'nun, Midyat'ın, Kızıltepe'nin, bir başka ilçenin, Dargeçit ve Nusaybin gibi şiddete, sokak olaylarına, birilerinin e, savaş oyunu oynadığı bir alana terk etmek istemiyorsak biz Mardin'e sahip çıkmalıyız.
Şu anda il başkanı konuşma yapıyor. Konuşmasını bitirdikten sonra sen çıkarsın.
Mardin'e sahip çıkmamızın yolu da daha önce söylediğim gibi, daha önce söylediğim gibi e, bir Kasım seçimleridir.
İki, iki üç dakika.
Bu alanda sizlerin hizmetinin e, olacağından hiçbir şüphemiz yok.
Oldu canım.
Teşkilat olarak ve sayın vekillerimiz olarak bizler sizlerin hizmetinizdeyiz. Eski kırgınlıklarımızı, küskünlüklerimizi, eksiklerimizi unutalım. bir Kasım'da omuz omuza verelim ve bu davayı başarıya götürelim. İnşallah bir Kasım süreci hepimizin e, yaratacağı zaferle sonlanacak ve bu zafer Mardin'imizin bir kurtuluş reçetesi olacaktır. Tekrar bizi ağırladığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.